Tanrım, bize yardım et. O şeyler hala dışarıda. Bunlar büyükbabamın günlüğündeki son sözlerdi. iki bin on dokuz yılında intihar ettiği masanın üzerinde açık bir şekilde duruyordu. Cesedi ben bulmuştum. Eski ordu tabancasıyla kafasına koca bir delik açarak veda etmişti hayata. Masanın üzerinden yere damlayan kanın o metalik kokusu hala burnuma geliyor bazen. Ölene kadar benimle yaşayacak bir anı bu. Ama bu hikayeyi büyük babamı anmak için anlatmıyorum. Günlerce yas tuttuktan sonra garip bir merak hissi içimi doldurmuştu. Aklıma sürekli masanın üzerindeki defterde yazanlar geliyordu. O şeyler hala dışarıda. Kim, ne dışarıda? Büyük babam neyden bahsediyor olabilirdi? Büyük babam her zaman sessiz bir adamdı. Geçmişiyle ilgili konuşmayı pek sevmezdi. Gençliğinde Sovyetler Birliği ordusunda görev yapmıştı. O yıllardan bahsetmemesini Soğuk Savaş zamanlarında dönen kirli işlere bağlıyorum ben. Amerikalılar da, Sovyetler de torunlarına gurur duyarak anlatamayacakları savaş suçları işlemişlerdi. Şimdi günlüğünü okudukça bazı şeyleri daha iyi anlıyorum. Aslında size anlatmam gereken şeyler o günlüğün içinde yazanlardır. Neden ömrü boyunca sessiz bir adam olduğu ve neden iki bin on dokuzda kendi canına kıydığı, o askerlik yaşamı boyunca tuttuğu günlükte yazıyor. Günlüğü tutmaya başladığı ilk birkaç ay aldığı askeri eğitimden bahsetmiş. Görev yerinin nasıl bir yer olduğunu ve aldığı eğitimi detaylı olarak anlatmış. Yazılarından anladığım kadarıyla epey vatansever biriymiş. Aldığı emirleri sorgulamayan, ne zaman susması, ne zaman konuşması gerektiğini bilen, itaatkar bir askermiş. Eğitiminden altı ay sonra Ural Dağları'nda hiç bilmediği bir karakola atanmış. Her şey tam olarak burada başlıyor. Bundan sonra anlatacaklarım direkt olarak onun sözleridir. iki Eylül bin dokuz yüz elli sekiz. Bu yer daha önce bulunduğum hiçbir karakola benzemiyor. Burası tam olarak iki dağın birleşim yerinde bulunuyor. Sanki iki dağı birleştiren bir köprü gibi. Dış dünyayla hiçbir iletişimimiz yok. Karakol beş bölümden oluşuyor. Dağların tepesinden eteklerine kadar uzanan beş bölüm. Her bölme özel güvenlik kapılarıyla korunan tünellerle birbirine bağlı. Özel izin olmadan bulunduğun bölümü terk etmen yasak ve imkansız. Komutanımız sert bir adam. Adı Sergey. Çok az konuşan birisi ve konu disiplin olduğunda biraz fazla zalimleşebiliyor. Onu sadece buraya ilk gönderildiğimde gördüm. Bize her zaman uymamız gereken kuralları ve emirleri anlattı.
Beni bu karakol hakkında endişelendiren ilk şey bu emirler ve kurallar olmuştu. Kuralların hepsi kulağa saçma geliyordu. Ama ilk günden birkaç kişi kurallara uymadıkları için cezalandırılmışlardı bile. O yüzden olabildiğince dikkat etmeye çalışıyordum. Kurallardan bazıları şunlardı. Eğer karakol çalışanlarından birisi kaybolmuş, aklı karışmış gibi davranıyorsa veya sizi karakolun tenha yerlerine doğru takip ediyorsa hemen duvarlarda bulunan alarmlardan birini çalıştırın. Eğer sizi rahatsız edecek olursa kendinizi savunmak için silah ve kaba kuvvet kullanma yetkiniz vardır. Eğer kendinizi nasıl veya ne zaman geldiğinizi hatırlamadığınız bir odada bulursanız hemen alarmı çalın ve ellerinizi kafanıza koyarak yere yüzüstü uzanın. En garip olanı da sonuncusuydu. Eğer bölüm beşte görevliyseniz, çığlık sesi kesilirse derhal alarmı çalıştırın. Çığlık yeniden başlayana dek silah kullanma yetkiniz vardır. Bu kuralların ne anlama geldiğini zerre anlamamıştım. Buraya ülkeme hizmet etmek için gelmiştim ama bize anlatılan bu kurallar içimi daha önce hissetmediğim kötü, garip bir hisle doldurmuştu. beş Eylül bin dokuz yüz elli sekiz. Bugün karakoldan başka bir askerle arkadaş oldum. Adı Yuri. Benim gibi bir subay. Buradaki diğer insanların aksine arkadaş canlısı ve konuşkan bir tip. Özellikle burada yeni olduğumu söylediğimde benimle muhabbet etmek için can atmıştı. Bu karlı dağların ve dağların ortasına kurulmuş bu askeri üssün garipliğini tartışıyorduk. Biraz muhabbet ettikten sonra cesaretimi toplayıp sordum. Yuri, bu karakolun gerçekten ne amaçla kurulduğunu biliyor musun? Bu beşinci bölümde ne var? Bu kurallarda bahsedilen çığlık ne anlama geliyor? Yuri'nin gülümsemesi birden kayboldu. Oturduğu sandalyeden bana doğru eğilip konuşmaya başladı. Bölüm beş hakkında konuşmasak daha iyi olur Mikhail. Nefesini toplayıp konuşmaya devam etti. Oranın adını bile anmamak gerek. Burada yenisin. Başını eğ, emirlere uy ve dua et ki oraya bir kere bile yolun düşmesin. Yuri'nin sesindeki ciddiyet tüylerimi diken diken etmişti. Muzip görünüşlü bu adamın karşımda saniyeler içinde taş kesildiğini görmek bana mideme yumruk yemişim gibi hissettirmişti. Yine de bilmek istiyorum Yuri. Neler oluyor orada? Seni hiç gönderdiler mi bölüm beşe? Hayır, ben hiç gitmedim. Şükürler olsun ki bir defa bile gitmedim. Ama giden birini tanıyorum. Neden bilmiyorum ama içgüdüsel olarak fısıldayarak konuşmaya başlamıştım. Peki ne oldu ona diye sordum. Sesimi olabildiğince alçaltarak.
Bölüm beşten geri döndü. Ama hiçbir zaman eskisi gibi olamadı. Normalde bölüm beşte görevlendirilen askerler geri dönmezler. O dönmüştü. Ama farklı bir insan olarak. Çok değişmişti yani anlayacağın. Orada ne gördüğünden bahsetti mi sana hiç? Diye başka bir soru sordum. Sadece tek bir şey. Beş yıl. Tam beş yıl boyunca mağaralarda çığlık atmışlar. Yuri birden sessizleşti. Daha açık konuşmasını istiyordum ama söyleyecek hiçbir şey kalmamıştı. Kalkarken omzuma dostça bir yumruk vurdu. Onunla konuşmadan öncekinden daha fazla soru vardı artık kafamda. on bir Eylül bin dokuz yüz elli sekiz. Dün arazinin çevresinde devriye gezmeye gönderildik. Çevredeki dağlar ve düzlükler buzdan bir çölü andırıyordu. Dışarıya adımımı atar atmaz üşümeye başlamıştım. Yuri de bizim devriye ekibindeydi. Son konuşmamızda kaybettiği o muzip, mutlu haline geri dönmüştü. Soğuktan pek etkileniyor gibi görünmüyordu. Bize verilen emir basitti. Eğer birileriyle karşılaşırsak dağa ve karakola yaklaşmadıklarından emin olacaktık. Olabildiğince gizli ilerlememiz istenmişti. Ama eğer dağa doğru yaklaşan gezginler görecek olursak, onları yoldan çevirmek için silahlarımız da dahil olmak üzere her yolu kullanma yetkimiz vardı. Yine de konunun oraya gelmemesini umuyorduk. Neyse ki devriye boyunca sadece macera arayan bir grupla karşılaştık ve bizim karakoldan başka bir yöne doğru gidiyorlardı. Devriye boyunca bu karakolda dönen şey her neyse Sovyet vatandaşlarının canlarından bile daha önemli olduğunu düşündüm. on dört Eylül bin dokuz yüz elli sekiz. Bugün Yuri beni bölüm beşe gitmiş olan askerle tanıştırdı. Tamamen tesadüf eseri aynı gözcü kulübesinde görevlendirilmiştik. Yuri yine tüm cana yakınlığıyla bir ton muhabbet açıp bu sıkıcı görevi biraz daha şenlendirmişti. Onunlayken vakit hızlı geçiyordu. Diğer askerin adı da Ivan'dı. Zayıf bir adamdı. Sürekli endişeli ve tetikte gibi görünüyordu. Sanki gözleri durmadan bir şeyler arıyor gibi etrafta geziniyordu. Bir şey diyecek olduğu zaman fısıldayarak konuşuyordu. Yuri bana Ivan'ı anlattığında yalan söylemiyormuş demek ki. Bu adam bölüm beşte ne yaşadıysa bu onu garip bir insana çevirmiş. Yuri onunla bölüm beşle ilgili herhangi bir şey konuşmama izin vermiyordu. Ben de zaten adamın bu halini gördükten sonra ona kötü anılarını hatırlatacak sorular sormak istememiştim. Yine de gece koğuşa dönerken burası hakkındaki fikirlerim daha da endişe verici bir hale gelmişti.
Çünkü Ivan neredeyse tüm görev boyunca fısıldayarak kendi kendine konuşmuştu. O kadar sessiz konuşuyordu ki dikkatli olmayan birisi sadece nefes alıp verdiğini düşünürdü. Ama ben fısıldadığı bazı şeyleri anlayabilmiştim. Beş yıl, beş yıl, beş yıl. Hep onların içindeydi. Karanlıkta, beş yıl boyunca. Zavallı adam bunları sayıklayıp duruyordu. Önümüzdeki birkaç ay ilginç bir şey olmadı. Sıradan devriyeler ve nöbetler sadece. Bölüm beş ile ilgili soru sormayı bıraktım. on beş Aralık bin dokuz yüz elli sekiz. Bugünü asla unutmayacağım. Gardiyanlık görevi verilmişti. Bölüm dörtten bölüm üçe geçiş yapan çalışanları inceliyorduk. Uzun bir mesaiydi. beş saati çoktan geçmiş, geriye üç saat kalmıştı. Gece yarısından hemen önce bir şeyler ters gitmeye başladı. Sessiz bir andı. Koridorda Yuri ve benim dışımda kimse yoktu. Tam o sırada bir adam göründü. Asker değil, bilim insanıydı. Hafif kel ve gözlüklüydü. Soğuktan kızarmış olan yüzünün yarısı uzun siyah sakallarla örtülüydü. Kambur bir şekilde ayaklarını sürüyerek yürüyordu. Yürürken hep yere bakıyordu. Herhalde uzun bir mesainin ardından yorgun düşmüş diye geçirdim içimden. "Yoldaş, geçiş kartınızı gösterin lütfen," diye seslendim nöbet yerimden. Kafasını kaldırıp bana baktığında birkaç adım geri attım. Gözleri kıpkırmızıydı. Göz bebeği kanlanmıştı. Aynı Ivan'ın gözleri gibi. Duyamadığım bir şeyler mırıldanıp yanımdan geçti. Hızla önüne geçip yolunu kestim. Geçiş belgelerini göstermemişti. Bölüm üçe geçmesine izin veremezdim. Yoldaş, bölüm üçe geçiş yapmadan önce belgelerinizi görmem gerek. Adam yine yere bakmaya başlamıştı. Şu an bana daha yakındı. Vücudunun titrediğini görebiliyordum. Hala bir şeyler mırıldanıyordu. Ne dediğini duyabilmek için ona doğru eğildim. Oradan çıkamazlar, çıkamazlar. Onları beş yıl önce buraya terk ettik. Beş yıl önce. Geriye doğru ondan uzaklaşıp silahımı adama doğrulttum. Yuri de bir şeylerin ters gittiğini fark edip silahını adamın kafasına doğrulttu. Yoldaş dedi. Sakin ama yüksek bir sesle. Geçiş belgelerini göster lütfen. Adam gözlerini genişçe açıp ona baktı. Sen hiç bölüm beşte bulundun mu asker? Diye sordu Yuri'ye. Sen hiç oraya hapsedilmiş insanların çığlıklarını işittin mi? Yuri cevap vermeden adama doğru konuşmaya başladım. Hemen yere yatmanızı istiyorum. İçimdeki panik hissi gitgide artıyordu. Aldığım askeri eğitim bu şekilde davranan bir insanla nasıl baş edeceğimi bana öğretmemişti.
Yuri yavaşça adamın arkasına doğru geçti. Adam onu fark etmemişti. Tüm dikkati benim üzerimdeydi. Bana doğru biraz sendeleyince silahımı tekrar kaldırıp adama doğrulttum. Parmağım tetikteydi. Oradan asla çıkamazlar dedi çatlayan sesiyle. Eğer bölüm beşte kapalı kalan insanlar varsa onları oradan çıkarırız dedim. Onu sakinleştirmek ve yatıştırmak istiyordum. Kalbim göğsümü tekmeler gibi atıyordu. İn, İnsanlar mı diye mırıldandı adam. Bir kahkaha atıp konuşmaya başladı. Hayır, insanlar orada kapana sıkıştı ama asla oradan çıkamayacak olanlar insanlar değil. İnsanlar o mağaralarda yalnız değiller. Konuşurken ölü gibi gözlerle beni süzüyordu. Oradan kaçamayacak olanlar o şeyler, insanlar değil. Sözünü bitirir bitirmez yanımdan geçmek için ileriye doğru atıldı. Birden silah sesi tüm koridoru doldurmuştu. Adam yere çöktü. Göğsünden kan boşalıyordu. Komutan Sergey Yuri'nin arkasındaydı. Elindeki tabancadan barut dumanı yükseliyordu. Yüzü sinirle titriyordu. Hemen hazır ola geçtik. Size anlatılan ilk kural neydi asker? Diye sordu ikimiz arasında yürürken. Karakol personeli kaybolmuş veya aklı karışmış gibi davranıyorsa alarmı çalmalıyız komutanım. Personel bize karşı gelirse silah kullanma yetkimiz vardır komutanım. Peki bu personel talimatlarınızı yerine getirdi mi asker? Hayır komutanım diye cevap verdim. O zaman neden alarmı çalmadınız? Veya sizi bulduğumda bu adam neden hala hayattaydı? Kuralları unuttunuz ve emirleri yerine getirmediniz. Bu karakolda böyle rahat davranışlara yer yok. Bu itaatsizliğin bir cezası olacak asker. Komutan Sergey'in suratında zalim bir gülümseme belirmişti. Yarın ikiniz de öğleden önce bölüm beşe gideceksiniz. Bir an kanım dondu. Yuri öne atıldı. Konuşma izni istiyorum komutanım, dedi. Konuşabilirsin diye cevap verdi komutan. Suç benim komutanım. Rütbemi kullanarak Subay Mikhail Sidarov'a ateş etmemesini ben emrettim. Kuralların çiğnenme sebebi benim. Bu rezilliğin sorumlusu sensin yani, öyle mi? Diye sordu sakince komutan. Evet komutanım diye cevap verdi Yuri. O zaman bölüm beşe yarın tek gideceksin. Şimdi görevinizin başına geri dönün. Birazdan temizlik ekibi gelip cesedi kaldırır buradan. Komutan bunları söyledikten sonra yanımızdan ayrıldı. Komutan gider gitmez konuşmaya başladım. Yuri, delirdin mi sen? Ben de suçluyum. Bölüm beşin Ivan'ı ne hale soktuğunu biliyorsun. Bu cezayı tek başına üstlenemezsin. Sakin ol diyerek beni susturdu. İkimizin de ceza almasının bir anlamı olmayacak. Merak etme, bir şey olmayacak bana. Herkesin anlattığı kadar kötü bir yer değildir büyük ihtimalle. Yüzünde acı bir gülümseme belirmişti. Hem böylelikle geri geldiğimde orada neler olduğunu anlatabilirim sana.
Nöbetin kalanında ikimiz de çok sessizdik. Görevimiz bitince uyumak için koğuşa geçtik. Ama ben uyuyamıyordum. Orada Yuri'yi neyin beklediğini düşünmeden edemiyordum. Geri geldiğinde ne halde olacaktı? Ya da geri gelebilecek miydi? on altı Aralık bin dokuz yüz elli sekiz. Yuri hala geri dönmedi bölüm beşten. Neredeyse gece yarısı. Ondan bir haber yok. on yedi Aralık bin dokuz yüz elli sekiz. Yuri hala ortalıkta yok. Uyuyamıyorum. Ona ne olduğunu düşünmekten gözüme uyku girmiyor. on dokuz Aralık bin dokuz yüz elli sekiz. Yuri dönmedi. Bölüm beşte neler oluyor? yirmi Aralık bin dokuz yüz elli sekiz. Bugün akşam nöbetim bittikten sonra daha fazla dayanamayıp komutanı aramaya başladım. Onu ofisine girerken gördüğümde yaklaşıp konuşmaya başladım. Konuşma izni istiyorum komutanım. Konuş Mikhail Sidorov. Komutanım, beş gün önce arkadaşım Subay Yuri Smirnov bölüm beşe gönderilmişti. Hala geri dönmedi. Onun için endişeleniyorum. Komutan Sergey gözlerimin içine bakıyordu. Yüzünde hiçbir ifade yoktu. Peki benim ne yapmamı bekliyorsun bu konuyla ilgili asker? Yuri'nin durumunu öğrenmek istiyorum komutanım. İyi mi, hayatta mı? Boğazım kurumuştu. Komutanın gözlerindeki sinir yavaş yavaş artmaya başlıyordu. Bu tarz şeyleri merak etmenin burada pek önerilmediğini hatırlamıyor musun asker? Hatırlıyorum komutanım diye cevap verdim. O zaman beni iyi dinle Mikhail Sidorov. Arkadaşının ölü veya diri olması kimsenin meselesi değil. Veya burada yaptığımız işle alakalı bir mevzu değil. Bizim işimiz bölüm beşi korumak. Yapmamız gereken şey bu. Oranın güvenliği için karakoldaki herkesi içim rahat bir şekilde ölüme gönderirim. Konuşurken sesi gitgide yükseliyordu. Bir süre sonra bağırmaya dönüşmüştü. Bağırırken yüzüme tükürükleri geliyordu. Ona bu konuyu asla açmamam gerekti. Özür dilemek için konuşmaya başlayacaktım ama komutan beni durdurdu. Aşağıdaki o şey asla gün yüzüne çıkmamalı, anlıyor musun? Eğer arkadaşın orada duydukları yüzünden kendini öldürmüşse, bu görevimizi tamamlamak için ödediğimiz küçük bir bedel yalnızca. Asla unutma bunu. Bunları söyledikten sonra yanımdan ayrılıp odasına girdi. Bu konuyu komutan Sergey'e açarak çok büyük bir hata yapmış olabilirim. yirmi bir Aralık bin dokuz yüz elli sekiz. Eğer bir daha bu günlüğe bir şey yazamazsam ya kendimi öldürmüşümdür ya da bir daha yazmak istemeyecek kadar değişmişimdir. Sabah görevlerimizi almak için yüzbaşını beklemeye başladık. Her zamanki gibi nöbet veya devriye yerlerimizi bize bildirecekti. Yüzbaşı listeyi yavaşça okumaya başladı. Turgenev, bölüm dört, nöbet görevi. Kuznetsov, bölüm dört, nöbet görevi. Gorbaçov, devriye görevi diye sayarken birden duraksadı. Okuduğu şeye çok şaşırmış gibiydi. Sesinde berbat bir acıma vardı.
Mikhail Sidorov, Görev Yeri, Bölüm beş.